Arkadaşlar merhaba, benim hayatıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yaz yemeği yapmak istedim. Hazırda havalar ısınmışken yeşil fasulye pişireceğim. Şöyle yarım kilo yeşil fasulyem var. Buna üç tane domates, üç tane yeşil biber ve iki tane kuru soğan kullanacağım. Şimdi fasulyelerimi ayıklayayım. Kılçıklarını ayıklarken dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde çekerek temizleyelim. Tabi bazılarımız elle temizlemeyi tercih ederler. Ben bıçak kullanıyorum. Bir yemek kaşığı salça kullanacağım. Domates salçası arkadaşlar pişirirken. Tuzunu, biberini, karabiberini kendim göz kararı ayarlayacağım. Çok fazla acı yemediğimiz için tatlı toz biber kullanacağım. Siz tabi arzuya göre içerisine başka baharatlar da katarak lezzetlendirebilirsiniz. Yanına bulgur pilavıyla da güzel olur. Pirinç pilavıyla da güzel olur. İki şekilde de yapılabilir. Pirinç pilavını ya da bulgur pilavını sade sevmezseniz işte onu da domatesli ya da böyle mısırlı falan pirinç pilavı yapıp yanına servis edebilirsiniz. Şimdilik ben yeşil fasulyeyi az aldım ama e, açıkçası çok bulamadım e, manavda. Malum kış hazırlıkları da başladı yavaş yavaş. Yaprağımızı bastık. Onun videosunu paylaştık sizlerle, izlemişsinizdir. Yeşil fasulyemizi falan da yapıp atarken video çekeceğim mutlaka.
Sebzelerimi güzel bir şekilde yıkadım arkadaşlar. Şöyle düdüklü tencerede yapacağım. Hemen on dakikada yumuşacık pişecek. Şimdi önce şu kabıma fasulyelerimi doğramak istiyorum. Şöyle ne küçük ne büyük. Ve bazen e, zeytinyağlı fasulyeler daha e, iri iri doğranıyor. Hani iri derken daha uzun. Evet arkadaşlar, malzemelerim hazır. Şimdi pişirmeye başlayabilirim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, tenceremin içerisine yarım kahve fincanı kadar sıvı yağımdan koydum. Zeytinyağımı koydum daha doğrusu. Soğanlarımı kavurmaya başladım. Hatta şimdi biberlerimi de katacağım. Soğanlarımla biberlerim kavruldular. Şimdi fasulyemi ekleyeceğim. Biraz sararana kadar bunu da kavuracağım.
Fasulyelerim sarardı. Şimdi domatesini ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası. Şöyle yarım tatlı kaşığından az toz biberimi ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz. Şimdi güzel bir şekilde karıştıracağım. Üzerine geçecek kadar suyumu koyuyorum. Şimdi arkadaşlar düdüklü tenceremin kapağını kapatacağım. Ve aşağı yukarı on dakikada fasulyemiz pişmiş olacak. Evet, pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar fasulyem pişti. Yanına da şöyle güzel tane tane bir pirinç pilavı yaptım ben. Vallahi bu defa öyle sunum falan <laughs> uğraşmadım, ne yalan söyleyeyim. Böyle kendi yediğimiz tabağa fasulyemizi koydum. Şöyle yanına pilavımızı bu şekilde yiyeceğiz afiyetle. Tarifimi deneyin arkadaşlar. Memnun kalacağınızdan eminim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.